Çanakkale bir ölüm kalım savaşıydı. Çanakkale bir saldırıya karşı etten ve kemikten bir savunmaydı. Ülkenin her köşesinden, dağ başlarından, köylerden kopup gelen çocuk yaşta gençlerin, ana kuzuların aslana dönüştüğü yerin adıydı Çanakkale. Ana kuzuları kınalı kuzular. Anneler kuzularını kınalayarak gönderiyorlardı Çanakkale'ye. Her kınalı kuzu bir kahramandı, bir destandı. Yozgatlı Hasan da bunlardan biriydi. Annesi saçlarını kınalayıp göndermişti cepheye. Haydi yavrum köyüne, nişanlına veda et. Sabanını, tarlanı, her şeyini feda et. O silaha sarıl ki böyle günde bir erkek bir dualı demirden başka bir şey kullanmaz. Bunu tutan bir bilek köleliğin uğursuz zincirine uzanmaz. Git evladım, yıllarca ben oğulsuz kalayım. Şu yaralı bağrıma kara taşlar salayım. Haydi oğlum, haydi git. Ya gazi ol ya şehit.
Bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır. Toprak er uğruna ölen varsa vatandır. Çok kan döküldü çok. Analar oğulsuz, bacılar kardeşsiz, gelinler gözü yaşlı kaldı. Mehmet'im Çanakkale'de.
Baba, Hasan şehit oldu. 3 gün önceki muharebede yiğitçe çarpıştıktan sonra şehit oldu. Düşerken yanındaydım. Hakkınızı helal etmenizi rica etti. Bir kurşunla şakağından, iki kurşunla göğsünden yaralanmış, gülle de sağ elini götürmüştü. Kendi elimle gömdüm kardeşimi. Toprağa girerken çehresi gülümsüyordu. Onu senin hediyen olan hançerle beraber defnettim. Kınını da taş yerine başucuma diktim. Ah babacığım, düşmana ne şiddetle saldırdık bir görseydin. Düşman kara bulut gibi geliyordu. Biz iki bölükten ibarettik. Yıldırım gibi bir hücum gösterdik. En önde çarıkları çözülmüş, fesi düşmüş, baş açık ve yalın ayak Hasan koşuyordu. Kuş gibi, rüzgar gibi, alev gibi koşuyordu. Elinizden öperim, duanıza muhtacım. Beni soranlara selam edin. Oğlunuz Onbaşı Hüseyin.
Dağları sallarken analar beşiğini, yüreği yanarak gönderdi cepheye Mehmet'ini. Çanakkale dedik ya, Çanakkale, yanlış aslında. Cankale, Siperkale, Şehit Kale demeliydik o vatan toprağına. Nasıl Çanakkale olmasın, şehit kale olmasın. Binlerce kafa, kol, yürek var. Her karışında, her adımında. Adım başı bir Mehmet, yaşı 15-16. Kalpte vatan sevdası, kimi Karadenizli, kimi de Trakyalı.
Ben Afyon'da
Bugünlerde her zamankinden daha önemli muharebelere gireceğiz. Bilirsin, her muharebeye giren ölmez. Fakat eğer ben ölürsem sakın gam yeme. Beni ve seni yaratan Allah bizi nasıl dünyada birbirimize nasip ettiyse benden şehitlik rütbesini esirgemediği takdirde elbette ruhlarımızı da birbirine kavuşturur. Vatan yolunda şehit olursam bana ne mutlu. Ancak sana bir vasiyetim var. Birincisi, benim için katiyen ağlama. İkincisi, eşyamın listesi ilişikte. Bunları sat, ele geçecek paradan mihri muaccel ve mihri müeccelini al. Üst tarafıyla bana bir mevlüt okut. Eğer bunlar sana borcumu ödemezse hakkını helal et. Ve ilk gece aramızda geçen sözü unutma. Bu vasiyetimi aldığınız zaman yüksek sesle ağlamanıza razı değilim.
Kanlı sırtta şehit düştü bir Mehmet. Daha bitmemişti ki aldığı nöbet. Yıllarca beklediği emir sonunda geldi.
Asker, nöbetin bitti. Silahını teslim et.
Kınalı Ali'nin sesi işte kulaklarımda.
Ana, kardeşlerimin saçını kınalama.
Bilmedi Ali'm kınanın anlamını. Bilmedi anası onu kurban diye yolladı. Mustafa Kemal derler, komut verir orduya. Düşman önündedir de vatan omuzlarında.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Öldüler, şartsız, tartışmasız öldüler. Bu vatan uğruna genç yaşta gömüldüler. Geçeceksin kanlı sırta o gizli yoldan. Şehitler rehberlik edecek sana dört koldan.
Bir hıçkırık duyarsın ta toprağın altından.
Beni bekleme ana.
Dönemem ben buradan. Deden gitti, baban gitti.
1. Kolordu, 1. Tümen, 7. Alay, 3. Tabur, 1. Bölük Çavuşu Çivril kazasının Madenler Köyü'nden Kadiroğlu Mehmet, Conkbayır ve Seddülbahir muharebelerinde büyük kahramanlıklar göstererek düşman tarafından atılan bombaları patlamadan yine düşmana atmak suretiyle gösterdi. Cesaret gösterdi. Mehmet Çavuş yine böyle bir bombayı alarak düşmana havale edeceği sırada her nasılsa birdenbire infilak eden bombadan sağ el bileğini kaybetti. Hastanedeki yatak ızdırabından tabur komutanına gönderdiği mektup. Muhterem komutanım, sağ kolumu kaybettim. Zararı yok, sol kolum var. Onunla da pekala iş görebilirim. Beni üzen şey yaramın kapanmamasından dolayı kıtama katılamamam ve düşmanla çarpışamamak. Hastaneden kurtularak halen harbe iştirak edemediğim için beni mazur görünüz. Affediniz muhterem komutanım.
Geride bıraktıklarımıza tek bir an üzülmedik. Vatan sağ olsun dedik, dönmeyi düşünmedik. Ümitlerimizi, gençliği toprağa verdik. İki yüzlü düşmana aman bile vermedik.
Bayır kıyı denizler hep cesetlerle doldu. Çanakkale bizlere şeref anıtı oldu. Alnımız pırıl pırıl zafere imza attık. Gökyüzüne süngüyle Çanakkale yazdırdık.
Sevdik biz bu vatanı, dalgalanan bayrağı. Biliriz, değerimiz biçilmez, tarihe kanla yazdık. Çanakkale'ye geçilmez, Çanakkale'ye geçilmez, geçilmez, geçilemez.